Eczacılar eylem hazırlığında. Sevgili seyirciler, 14 yıl aradan sonra Ankara'da 16 Ekim Pazar günü buluşacak eczacılar büyük bir miting yapacaklar. Bu mitingle ilgili gelişmeleri bir basın toplantısıyla Eczacılar Odası Başkanı Orhan Yontar'dan aldık.
Türkiye'deki tüm eczacı odalarımız, 46 bini aşkın meslektaşımız, 80 bini aşkın eczane çalışanlarımız ve eczacılık fakültelerinde okuyan genç meslektaşlarımıza ülkemizin dört bir yanında ilaç eczacılık hizmetlerinin sürdürülebilmesi, toplumun doğru, etkin ve güvenilir ilaca erişimi ve toplum sağlığının korunması için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Biz bugün buraya Türk Eczacılar Birliği ve 54 Eczacı Odası'nın ortak olarak karar almış olduğu ve şu andaki siyasi iradenin Türk Eczacılar Birliği'nin önderliğinde 54 Eczacı Odası ve 29 bin eczane, 46 bin eczacının bazı mağduriyetleri söz konusu. Bu mağduriyetlerin de ifade edilmesi müteakip defalar ilgililerle görüşme talepleri olmasına rağmen bu sorunlarımızın çözümünde birçok engeller oluşturmaktadır. Şimdi zaman hak arama zamanı, şimdi zaman sesimizi duymayanlara duyurma zamanı, şimdi zaman tüm yaşanan haksızlıklara dur deme zamanı.